Kerman Siemens mağazalarımızdan herkese merhaba. Bu videoda sizlere yeni IQ300 seri Black Inox çamaşır makinamızdan bahsetmek istiyorum. Makinemiz 9 kilo 1400 devirdir. Pamuklular, Eko 40-60, sentetikler, yorgan, perde gibi klasik programların yanı sıra süre kısaltma, kalan süreyi erteleme, leke çıkarma ve kırışıklık önleme gibi ek fonksiyonları da bulunur. Ayrıca 20 dakikalık program ile buhar vererek çamaşırlarınızdaki kırışıklıkları azaltır. Böylece ütüye ayırdığınız zaman size kalır. Isı ve devir ayarları isteğinize göre ayarlanabilir. Leke çıkarma fonksiyonu ile çay, yağ, kan ve kozmetik lekelerini ön işlem yapmadan çıkartır.
En kısa yıkama programı 15 dakikadır.
Vario Speed özelliği sayesinde program sürelerini mümkün olan en kısa süreye indirebilirsiniz. Tüm makinelerimizde olduğu gibi çocuk emniyet kilidi mevcuttur.
Ayrıca tambur bakım programı ile makinenize öz bakım yaptırabilirsiniz.
A sınıfı enerjiye sahip makinemizin sahip olduğu 10 yıl garantili IQ Drive motor makinenizin daha uzun süre daha verimli çalışmasını sağlamaktadır.
Sessizliği ve dayanıklılığıyla ön plana çıkan yeni IQ300 çamaşır makinemiz yenilenen rengiyle karakteristik bir tasarım sunuyor. Sizleri de yeni seri ürünlerimizle tanışmak için Kerman Siemens mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.